100 liraya ne alacaksın? 5000 lira. Ne alacaksın ona? Sigara mı alacaksın? Ne alacaksın? Yazık, yazık günah ya. Yazık günah. Tamam gel dışarı oturalım konuşalım gel. Lan yapma yapma yazık günah gel.
Kardeşim karışma ya. Karışma ya.
Nasıl karışma lan? Gel dışarı yemek yiyelim gel oturalım gel.
Manyak ya.
Abi bir sefer ne bir bidonu bitiriyor ya adam. Lan yapma lan.
Alo.
Yok ulan ellemeyin.
İçiyor çantanı.
Şşş. Tamam yeter gel gel dışarı gel.
Alo.
Gel yemek alacağım sana para vereceğim gel.
Yol açın ya.
Abla arkadan abi arkadan giriş var.
Bu işe yeni başlamışlar.
Abi bir bidonu bir sefere bitiriyor yani.
Ona biz bir şey yapamayız. Asayiş getireceğiz.
Asayişi de aramışlar gelecekmiş diyorlar.
Burada ölse var ya.
Şimdi abi poşeti almasa peş peşe içiyor. Poşeti aldı arkadaşlar. Bir bidonu bir sefere bitiriyor adam yani.
Hepsi sorumlu zaten. Polis de sorumlu, ambulans Tabii canım.
Tamam onu diyorum hani biz.
Abi gelip de bir şey yapamıyoruz. Ben ne yapayım? Hadi gel sen vatandaşa ne yapacağız? Al hastaneye götür abi.
Ne yapabiliriz ki abi?
Biz ne yaparız peki? Ben ne yapayım? Zorla onları alın hastaneye doktora.
Abi bir iğne vur uyuşsun ya.
Tamam abi yapalım ya.
Abi bir iğne vursak, bir iğne vursanız uyuşsa kendinden geçse ancak öyle alırsınız onu. Zaten onun hali yok yani.
Sen getir.
Tamam gidelim getirelim.
Git getir.
Tamam abi o zaman ben de ambulansa çalışayım da. Niye hamballık yapayım?
Polis gelmeden alamıyorsun zaten.
Tamam o zaman bekleyelim. Size bir şey söylediğimiz yok. Hani bizlik diyordu ya arkadaş o yüzden diyor. Hani bir iğne vursanız kendinden geçse öyle anlar.
Herkes o kadar uyuşturucu
Adamın dengesi yerinde değil kardeşim. Sağlıkçıdır o da bir insandır ya.
Yok kınamıyoruz. Hani akıl bir şey diyorum hani zorla kolunu tutsak, iğne vursak olur mu diye. Onu soruyorum.
Ya bu adam artık hiçbir şey yapamaz kimseye. Baksana zaten uyuşmuş gitmiş.
Ya niye atıyorsunuz ya?
Yapma lan yapma.
Hayvan mı sanki o da
Yapma öyle.
Tamam öldürecekler.
Onun şu anda kafası yerinde değil.
Zaten yerinde değil. O hiçbir şey yapamaz artık. Geçmiş o ya.
Daha yeni başladı.
Gel dışarı gel konuşalım gel.
Gel yukarıya gel.
Tamam gel, yenisini almış arkadaş. Gel dışarıda otur. Niye orası iyi mi? Var mı orada?
Al al. Gel sen gel.
Ya bir tane daha var, gel.
Gel gel bak al al, iki tane var gel. Gel, vereyim.
Gel dışarı.
Gel gel. İki tane var. Gel. Sen gel buraya.
Tamam gel verelim gel.
Gel buraya. Yok sen gel vereceğim.
Tamam bak bak doktor amca gelmiş sana yardım edecek gel.
Gel gel vereceğim gel.
Sana yardıma gelmiş işte.
Gel gel. Sigara içiyor, sigara vereyim. Gel, gel.
Sana yardıma gelmiş yardıma gel.
İki tane var.
Bak ikisi gel, gel. Dolu.
Dolu da bak.
İsteyen isteyen gel. İsteyen istiyor.
Neyin abi?